구름 한 점 없이 예쁜 날 꽃향기만 남기고 갔단다.
Selam siyalarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mike'la işimize gideceğiz. Evet, iş vlog.
Selam arkadaşlar. Biz e, bu kanaldan gelen, gelen paralarla bir ablam bir kafe, ben de bir banka şubesi aldım ve şirkette çalışıyorum arkadaşlar. Bu şirkette de müdür olarak çalışıyorum ve şimdi kıyafetlerimizi giyip işlerimize gidelim.
Evet siyalarım, ben de restoranda çalışıyorum ve restoran aşırı lüks bir restoran. Çok güzel bir restoran yani kısacası. Evet, ne giyeceksin sen Mike?
Hmm, ben bu resmi kıyafeti giyeceğim.
Tamam, giydin, aferin. Ben de bunu giyeceğim siyalarım. Çünkü çok güzel. Üstüne de şu tokayı takacağım. Ben giyinip geliyorum siyalarım. Evet siyalarım, giyindim. Nasıl oldu? Neyse, e, hadi gidelim. Ne kadar güzel gidiyoruz değil mi? Kapıya bir gelelim de öyle. Gülme. Evet siyalarım, e, iş yerimize doğru yola çıktık.
İlk benim iş yerime gideceğiz siyahlar.
Evet, benim arabamla gideceğiz. Benim limuz- limuzinimle.
Yani benim helikopterim var ona bakılırsa.
Geldik siyalarım.
Benim iş yerimi...
Ee, arkadaşın <laughs> bankasına. Özür dileriz siyalarım. Ee, Mike'ın telefonunu bildirim geldi.
Şimdi...
<laughs> Geldik siyalarım. Mike'ı iş yerine bırakıp gideceğim.
Evet arkadaşlar, ablam burada beklesin. Ben de buradan size bankayı gezdireyim.
Ben de geleceğim.
Burası A T M alanımız. Burayı yeni yaptırdım, ayıptır söylemesi. Burası bekleme alanı. Burada meyve ye- yiyebiliyorsunuz.
Ben seni bekleyeyim mi?
Bekle ablacığım. Beklemiyor tabii ki. Burası döviz, döviz durumu.
E, burada neden kimse yok?
Ee, şu anda çünkü tatilde ve tatilde değil.
O. Buradayım efendim.
İşçimiz burada. Mehmet, işine dön bakayım.
Aa, özür dilerim efendim. Çay içip gelecektim de.
Geç. Geçelim. Burada bir sekreterimiz var.
Aa, merhaba. Merhaba, ben Meltem.
Merhaba Meltemciğim. Ee, burası çocuk alanı arkadaşlar.
Ay, çocuk alanı çok tatlı. Çocuğum olursa buraya getireceğim.
Burası bizim kasa bölümümüz. Bu bizim özel harekatçımız. Merhabalar efendim.
M- merhaba.
Paraları o getiriyor.
O para.
Ablacığım ne yapıyorsun?
Al. <laughs>
Ablacığım sen bu bankanın şifresini biliyor musun?
Evet. Açayım mı?
Hayır ablacığım. Hayır bilmiyorsun.
Biliyorum.
Ben açacağım.
Hayır, ben açacağım.
Al bab abla.
Aa!
Neyse siyalarım.
Ben açacağım.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Sen de bilmiyorsun.
Yok ablacığım, karıştırdım.
Oha!
Abla hadi istediğin altını al abla, al.
Oha! Lan.
Abla ne yaptın? Abla şifreye girip ilk önce benim onu yapmam gerekiyordu.
Kapadın yine. Ben açtım bu arada onu.
Dur abla.
Aha. Kim açtı az önce onu? Ben şu elması alıyorum.
Abla bir dakika. Ben sana daha çok altın vereceğim. Çok veririm.
Seni var ya döverim.
Şimdi yukarı çıkalım.
Benim restoranıma gelip yemek yemeye kalkma, tamam mı? Hiçbir şey vermeyeceğim.
Çok beklersin. Şimdi asansörümüze yukarı çıkalım.
yetmiş ikiye çıkacağız.
Ama benim odam elli altıda abla.
Tamam, orayı da gezdirirsin, öyle gideriz elli altıya. Tamam mı Mike'cim?
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı. Ablacığım.
Ablasının gülü. <laughs> Geldik siyalarım. Oha! Lan.
Bir dakika ablacığım.
<laughs> Bunlar ne?
Ablacığım.
Bu salatalık maskesi kimin? <laughs>
Boş ver ablacığım. Burası arkadaşlar.
Dolu veririm, boş değil.
Abla burada otur.
Burada niye kimse yok?
Burada şu an işçimiz.
Merhaba efendim.
Burası bizim restoranımız.
Ha, bodyguard mı oturttun buraya?
Burası mutfak alanım. Selam Meryemciğim.
Bekle, geliyorum, oraya da bakacağım. Aa, merhaba.
Sizin resto Sizin restorandan iyi.
Aa, saçımız aynı. Oha, şunları alayım.
Abla sakın, onlar özel Dubai'den gelecekler için.
Ya öf! Ablana mı vermeyeceksin?
Neyse. Abla. Tamam, Meryem yapar bir daha sen iç.
<laughs> Oha, Meryem işçin mi senin?
Sen iç iç zıkkım iç. Neyse. Gel ablacığım.
Hmm, güzelmiş. Ne var bunda?
Hele pardon abla.
Lan!
Abla sen burada dur.
Aa, düşüyordum. İteyim mi seni? <laughs>
<laughs> Burası helikopter. Abla.
Oo, merhaba beyefendi. Merhaba.
Abla! Sen buraya otur.
Ben niye?
Tamam.
Sen de bin.
Hayır abla, benim işim var. Ben seni gönderiyorum. Hadi bay bay.
Hey, ben limuzinimle giderdim. Merhaba.
Öf. Neyse benim odama gidelim.
Ok. <laughs> Ya. Neyse. <clears throat> Evet siyalarım. Nereye gidiyoruz Mike'cığım?
Şu anda benim odama ve e, işçilerimizin <laughs> çalıştığı kata gidiyoruz Mike Ak.
Mike.
Gel ilk önce top İlk önce toplantı odasına gidelim abla.
Tamam. Bu işçi neden ayaktaydı?
O oturdu. Burası toplantı odamız.
Merhaba Dağ Bey. Merhaba.
Abla normalde çok iyidir de. Şöyle.
Ben burada olunca mı kötü?
Dur abla.
Neydi bu şirketin amacı? Şöyle güneş çizelim.
Ablacığım. Neyse ablacığım biz bir bu tarafa gidelim. Burada tuvalet var.
Oo, görmemiştim.
Burası şirket alanları.
Aa çok güzel. Bekle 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 bekle. Oha şunu alıyorum.
Abla! O işçimizin.
<laughs> Alın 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 efendim, sorun değil. Bak sorun değilmiş.
Ben istemiyorum. Buradan bazen duyuru yapıyorum.
Ne diyorsun mesela?
Şu an demek istemiyorum.
Yemek saati falan diye duyurum ya.
Ablacığım, burası benim oturma alanım. Bu da senin sandalyen.
Lan! <laughs> Ay köpecik çok tatlı.
Sana özel yaptırdım. O benim köpeğim.
Hani köpeğin yoktu lan senin? Ablanı mı kandırdın terbiyesiz?
Hmm. Abla dur. Robak robot süpürgeyi süpürtürüm seni. Abla şimdi burada dur.
Konuşabiliyor mu robot süpürge?
Seninle bir şifreye çalışacağız. Benim odamda, odamdaki özel bölgeyi sen hiç gördün mü?
Evet.
Neresi?
Şuradan bir şeyler çıkıyor.
Ama şifreyi biliyor musun?
Evet.
Neyse ilk ben gireyim bir açayım.
Oo. Bak demiştim oradan bir şey. Lan! Neyse orayı sileriz. Oo pasaport. Lan benim pasaportumun burada ne işi var?
Abla koy onu yerine.
<laughs> Benim pasaportumun burada ne işi var?
Neyse neyse buradan çıkalım.
Hayır! <laughs> Niye orada benim pasaportum vardı? Ha?
Boş ver ablacığım.
Neden? Cevap ver.
Hmm, ben dolandırıcı olduğum için.
Ne?
Şaka. Şimdi senin pis restorantına mı gidiyoruz?
Hey bak restoranım çok lüks bir restoran.
Hmm, ne demezsin.
Girince görürsün.
Bir yemek yedirirsin o zaman.
Yok.
Ben sana milkshake içirttim.
İyi tamam yediririz. Gel. Asansörden çıkacağız.
Abla dur dur.
Pasaport elimde kalmış.
Dur bir dakika.
Al.
İlk önce ilk önce mutfak katını kontrol edeceğim. Bir dakika.
Kafana göre benim yerimi kontrol edemez.
Sen burada dur, ikinci kata. Bay bay.
Hey.
Arkadaşlar şimdi ablamın buralarını. Hey, senin adın ne bakayım? Şey, hmm, Metehan. Peki ee, buradaki patronunu seviyor musun?
Konuşsana. Evet seviyorum. Bir dakika. Bu çatalın arkasındaki bu şey ne?
O patronumuzun gizli şeyi.
Şey...
E, ona bakmanıza izin yok.
Ne? Ben patronunuzun kardeşiyim.
Olabilir. Kardeşim anneme babama bile gösterme dedi. Efendim hayır hayır.
Bu ne? Ablama soracağım. Sen de al hemen temizle buraları paspasla. Tamam efendim.
E, ben daha bir saat önce temizledim.
Ah, seninle mi uğraşacağım? Git başımdan.
Beni kovamazsın.
Hmm.
<laughs>
Buralar ne? Hmm, yemek alanları. İyiymiş. Yemek ne götürüyor? Şimdi ablamın yemeklerinden birini sabote etme zamanı. A-
Kardeşim geliyorum. Ne yapıyorsun?
Abla hiçbir şey yapmıyorum.
Umarım.
Susun. Hmm, aşçılar.
Siz kimsiniz?
Ben bu pat buranın senin patronunun kardeşiyim.
<laughs> Tamam.
Ya bir... Neyse. Abla geliyorum.
Tamam. Hey, düzgün ol davranın. <laughs> Kardeşim. Neyse ben... Na, na, <laughs> ya beni... Kardeşim ne yapıyorsun? Mike.
Hı. <laughs> Abla. Efendim abla. Abla efendim.
<laughs> Siyalarım. Ya o ses neydi, duydunuz mu?
Arkadaşlar o ses neydi?
<laughs> Neyse. <laughs> Mike'cığım. <laughs> Ben geldim. Beni yukarıda bıraktın ha?
Abla dur. Şimdi.
Gel bak, burası özel yer. Of. Kim unutmuş bunu? Neyse yürü.
Abla.
Burası V I P.
Oh my god. Ben V I P'yim.
Gel lan buraya. V I P yere izinsiz giremezsin. Işığı fulleme.
Elektrik sana geliyor, bana ne? Ya. Ah.
O gurme bu. Şşş, gurme olsun.
Ha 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 şimdi. <laughs>
Mike seni, Mike var ya seni öldürür. Mike, Mike.
Selam. Selam. Nasılsınız?
Siz kimsiniz?
Ben buranın Sahibinin ablası.
Mike! Hanımefendi.
Evet. Ben buranın sahibinin, sahibinin kardeşiyim.
Efendim çok üzgünüm. Kardeşim işte. Yürü.
Hayır. Abla dur.
Ya bak restoran attı.
Bu restorantı beğendiniz mi?
Evet, yemekleri çok güzelmiş. Bayıldım.
Alın o zaman.
Ha, ne yapıyorsunuz kardeşim?
Alın, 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 alın.
Yapma!
Ha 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 ha.
Efendim çok üzgünüm. İyi misiniz? Efendim çok üzgünüm. Hemen size yeni yiyecekler getirteceğim. Çok üzgünüm. Kardeşim böyledir de. Hemen geliyor. Seni var ya, seni döverim ha. Seni döverim.
Abla hadi kapanış yapalım. Seninle uğraşamam.
Ben sanki seninle çok uğraşırım. Bak garson bey. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Gelin. Kardeşim. Buyurun efendim masanız. Hemen oturun. <laughs> Oturun efendim. Ben afiyet olsun.
Abla bir dakika, sen ayakta yorulma.
Ne?
Ben sana bir sandalye getireceğim.
Yok yok yok, ben yorulmam. Ben yok.
Getiriyorum ablacığım.
Hayır, gerek yok.
Ablacığım getiriyorum.
Eve gitmemiz lazım. Hadi sen gir tuvalete.
Ablacığım getiriyorum. Dur abla, sana tam uyacak. Dur ablacığım. Bak bu sana olabilir.
Bak.
Ablacığım gözlüğün çıktı.
Fark ettim seni var ya. Sen otur.
Abla!
<laughs> Lan. Ne yapıyorsun? Ben de senin üstünden giydireyim mi o elbiseyi?
Abla bıktım senden. Hayır, benim o banka elbisem.
Ne?
Neyse arkadaşlar.
Neyse. Al şunu. <laughs> Ben gidiyorum.
Abla ben neredeyim?
<laughs>
Abla. Neyse arkadaşlar, videoya abone olmayı unutmayın.
Elinde, elinde.
Gidiyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Siyalarım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kardeşimin yaramazlıklarını çekemiyorum. Evet, görüşürüz siyalarım.
Beni seviyorsanız abone olun. Ablamı seviyorsanız like atın.
Çok büyük bir karşılaştırma. Görüşürüz siyalarım.